Daha önce Şanlıurfa memleketimize gelmişim ama Göbeklitepe'ye ilk defa gelişim. Arkadaşların tavsiyesi üzerine daha önce basından, sosyal medyadan burayı biliyordum. Bu defa da nasip oldu. Canlı yaşamak istedik. Arkadaşlarla beraber bayram dolayısıyla birkaç gün dedik doğu turu yapalım. Bunların arasında da ilk hedeflerimizden biri de Göbeklitepe'ydi. Bugün buraya geldik. Zevk aldık, keyif aldık.
Gerçekten etkilendik. Bütün herkesin gelmesini tavsiye ederim. Güzel bir yer.
Gaziantep, e, Şanlıurfa, Göbekli Tepe rüyalarıma giriyordu. Televizyonda gördüm. Allah razı olsun, torunlarım, çocuklarım beni gezdiriyorlar. Daha da gezeceğiz Güneydoğu'yu. Göbekli Tepe yani görülmeye değer bir yer gerçekten. yetmiş iki yaşındayım ama azıcık ayaklarım yürüse on kere daha gelirim buraya. Harika bir yer, görülmeye değer bir yer.